Körlerin yaşamını kolaylaştıracak bir yenilik geliştirilseydi ne olurdu?
Hmm. Az önce bir ürün tasarlamıştık ya, onu söyleyebilirim. <laughs> Bir şey yapıyorsanız işte evrensel bir şey geliştirin, bir dil geliştirin. O işte ekran okuyucu da olsun falan. Bu geldi aklıma. Bir de bir yenilik aslında yenilik mi tam olarak bilmiyorum ama şunun olması gerekir. Bir ürün tasarlıyoruz, tasarlanıyor diyelim ki. Bu bir yazılım olabilir, bir işte uygulama olabilir veya bir herhangi bir şey olabilir yani. Bunu körler de kullanabilir. Dolayısıyla en baştan bunu körler kullandığında neye ihtiyaç duyar kısmının düşünülmesi. Bence bunu her şeyin içine yerleştirebilirsek çok büyük devrimsel böyle kocaman bir yenilik olur. Yani mesela bir uygulama diyelim ki. Bu uygulamanın körler tarafından kullanılabilmesi için körlerin kullandığı ekran okuyucu yazılımlarla uyumlu çalışıyor olması gerekir. Örneğin mesela uygulamada böyle çok güzel renkli semboller olabilir. Bunlar görsel açıdan çok tatlı olabilir ve çok pratik, sade bir kullanım sunuyor olabilir.
Hı hı.
Ve bu sembollerin ne olduğu ilk bakışta anlaşılıyor olabilir. Ama ekran okuyucu artık yapay zekanın gelişmesiyle bunlara hakim olmaya da başladı ama tam bir hakimiyet söz konusu değil ve bunun olması için de uzun zaman, uzun yıllar gerekiyor. O zaman bu butonların etiketlenmesi gerekiyor ekran okuyucunun okuyabilmesi, seslendirebilmesi için. Mesela bir alışveriş sitesinden bahsedeyim örnek olarak. Mesela favoriyle, işte sepete ekle veya ürün detayları gibi bu butonlar sembolik olarak değil de bu kelimelerin de etiketlendiği şekilde yer almalı. Bu kelimeler etiketlendiği zaman sadece ekran okuyucu bana düğme, düğme, düğme deyip geçmeyecek. O üç tane seçeneğin ne olduğunu da okuyacak ve ben ona göre işlem yapacağım. Dolayısıyla bunun en baştan kurgulanması lazım. Sonradan yapıldığı zaman bazen bütün yazılımın, işte bütün sistemin baştan ele alınması gerekiyor ve bu da maliyetli ve zor olabiliyor. Ama en baştan kurgulansaydı böyle olmayacaktı. Veya bir kaldırım yapılırken sonradan üzerine kılavuz izleri, o sarı çizgileri inşa etmek mi yoksa en baştan bunu planlıyor olmak mı? Tabii ki de ikincisi daha hem kolay hem de daha eşitlikçi de bir yaklaşım. Her alanda bunu yaymak çok kıymetli. Mesela bir öğretmenin kendini engelli öğrencisi olduktan sonra geliştirmesindense evet benim bir engelli öğrencim olabilir veya öğrencilerimin temas ettiği sınıf dışında engelli başkaları olabilir. Dolayısıyla bu konuyla ilgili birazcık ben de bir şeyler önden biliyor olmalıyım veya ben de temas etmiş olmalıyım diyebilmeli. Bazen tutumlarda, bazen geliştirdiğimiz ürünlerde herhangi bir kesimi yok saymamak yani özetle.
Evet. Ya çok kıymetli <laughs> söylediklerin ve aralarında zihnim kaybolup gidiyor. Kılavuz çizgileri için bile şey düşündüm.
Kendinden kılavuzlu kaldırımları Ankara'da görmüştüm ve wow, ne kadar mantıklı. Asıl böyle olmalı çünkü çıkmıyor demiştim.
Ha, evet, hem çıkmıyor hem de gereksiz bir yükselti de oluşmuyor aslında kaldırımın üzerinde.
<laughs> Evet. Ama asıl olması gereken oymuş. Zaten yönetmelikte olan oymuş ama sonradan monte edilen sarı o işaretgah diyeceğim. Adını bilmiyorum. Onlar çıkıyor. Bir yerden sonra bir ayağı,
Evet, plastikler.
evet.
Bu sefer insanlar için tehlikeli bir hale geliyor aslında.
Ee,
Gören veya görmeyen herkes için.
evet. En başından fark edip herkese erişilebilir olarak tasarlansa maliyeti düşük ve daha fonksiyonel bir şey ortaya çıkacak.
Kesinlikle.
Evet.